Bir gece dayadım kapıyı silahın namlusuna.
Light it up here, Loki.
Son kez aklımı dizdim kalbin kurşununa. En çok sevgimi verdim en kötü dostlarıma. Son şarkım selam olsun tüm düşmanlarıma. Tüm düşmanlarıma. Tüm düşmanlarıma. Son şarkım selam olsun tüm düşmanlarıma. Tüm düşmanlarıma. Tüm düşmanlarıma. Son şarkım selam olsun tüm düşmanlarıma.
Yolu yol dediğim an başladı yol. Gözü kör başı boştum sokakta. Beni hapseden ruhum firarda. Bir mahalle bir parkta civarda limanda. 50 lira düşünmeden harca. Yunus polisleri yüzümüze bakmaz. Lise girişinde trafoda boğulan Ati bir gün orada büyük adam olacak. Yaş 18 gençtim ve savruk. Nereden geldim gece beynimde kabus. Peşimdeler ama atamam oldu. Yatakta sabaha kadar hayal kur. Kırmızı gözler evet ama üzülerek. Hepsi gülünerek hatırlanır. Yüzüm yere yapışmadı deme bir bembeyaz melek yapıştırır.
Bir gece dayadım kapıyı silahın namlusuna. Son kez aklımı dizdim kalbin kurşununa. En çok sevgimi verdim en kötü dostlarıma. Son şarkım selam olsun tüm düşmanlarıma. Tüm düşmanlarıma. Tüm düşmanlarıma. Son şarkım selam olsun tüm düşmanlarıma. Tüm düşmanlarıma. Tüm düşmanlarıma. Son şarkım selam olsun tüm düşmanlarıma.
Martin Garrix in the moves. Kiralık evlerde son sürat hız. Akılda ve dilde bir tane kız. O da eski dostlarımla farksız. Yaşamadığım hiçbir şeyi yazmadım. Yaşadım yaşlandım insan aşağılık. Başardım sanat ve para katladım. Ağladım yalnızdım ama sakladım. Zirve buysa zirvedeyim evet. Bilmeden konuşmak size beleş. Yapayalnız olmak bana kelepçe. Çıktım ortamlardan iğrenerek. Demem daha sana merhaba. Ey, evet var eve araba. İlaç olamaz yarama. İnandım ben de o para denen yalana.
Bir gece dayadım kapıyı silahın namlusuna. Son kez aklımı dizdim kalbin kurşununa. En çok sevgimi verdim en kötü dostlarıma. Son şarkım selam olsun tüm düşmanlarıma. Tüm düşmanlarıma. Tüm düşmanlarıma. Son şarkım selam olsun tüm düşmanlarıma. Tüm düşmanlarıma. Tüm düşmanlarıma. Son şarkım selam olsun tüm düşmanlarıma.